Herkese selamlar dostlarım, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Değerli dostlar, Metin iki Lodos serverının ikinci bölümüyle karşınızdayım. Şu anda kattayız. Katta çarı elli levele kastım fakat kasarken neler çektiğimi bir ben bilirim. Çünkü aşırı derecede çok fazla hile var. Hile olduğu için slot kalmıyor. Zaten kalabalık, slot bulamıyoruz. Bir de üzerine hileciler hepsini topladığı için maalesef sıkıntı yaşıyoruz. Arkadaşlar e, biliyorsunuz geçen bölümde en son balık tutarken bırakmıştık. Buradaki kazancımız da arkadaşlar yedi tane altın sudak balığı, beş tane palamut, üç tane kadife, e, üç tane de yappi kazandık. Yappi biraz az geldi ama altın sudak da birazcık daha fazla geldi. Oradan birbirini kurtardı diyebilirim. Hesabımızı da elli levele kastığımız için şu anda bu sandıkları açma özelliğine sahibiz. Biraz sonra aşağı inelim. Bunları bir açalım. Bakalım içinde neler çıkacak. Birazcık daha münzevi ve aynı zamanda kötü ruh kovma çıkacak. Ben bir aşağı ineyim. Tekrardan girişimizi yapalım. Pazara geldim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Balıkları koyduk. Yappilerin teki beş iki yüzmüş fakat ben altı M'den beş sekiz yüz, beş yedi yüze falan attım. E, palamutların teki sekiz yüzmüş. beş tanesini dört M'den attık. Kadifelerde yaklaşık beş yüz K mı ben yedi yüz K'dan atacağım. Hatta altı yüz elli K'ya falan denk geliyor. üç tanesini de iki M'e koyduk. Altın sudaklar da e, iki yedi yüz elliymiş. Ben de yedi tanesini yirmi M'den attım. Bu şekilde pazarı kurduk. yirmi M'de pazar da var. Bunları alacağız. Biraz ay ışığı alacağım. Bu ay ışıklarını biraz yan hesaplara atacağım. Onu daha sonra size göstereceğim inşallah. Bu arada deniz kızı anahtarlarını unutmuşuz arkadaşlar. Şöyle sekiz tane de onlar vardı. yedi yüz elli K'dan attık. Burası da altı M ediyor. Bilginiz olsun. Arkadaşlar yan hesaplarımızı bir on beş level yaptık. Bunlar için ay ışığı almıştım iki yüzlü. Onlardan da bir on tane on iki tane zen fasulyesi çıktı. üç tane de bizde vardı. Pazar atacağız biraz sonra. Bir de yan hesabımızda birazcık app kalmıştı. Onlarla da envanter genişletmesi aldım. Bir de hesabımda da sekiz yüz app varmış. Çok çok eskiden kalma. Onu da büyük ihtimal buraya harcayabilirim. Öyle düşünüyorum yani. Bizim için çok güzel bir gelir olur. Efsane olur. Yani üç K ile başlangıç yaptık dedik. Fakat e, birazcık sanki dört beş K'ya doğru gidiyormuş gibi. dört K'ya falan gidiyor neredeyse. Yani dört K başlangıç olsun artık, yapacak bir şey yok. Onu kullanalım yani, boşa gitmesin. Bir de yeni server. Bayağı bir paraya ihtiyacımız olacak. Bunları ben bir tek tek de ayıracağım. Pazara atacağım. E, altmış M paramız vardı. Şu an otuz M kaldı. otuz M'ine işte Ayşe defne sandığı almıştım. on altı tane falan kaldı. Diğer çarlar da on beş level oldu. Güzel oldu. Ben bunları pazara kurayım. Pazarda satış vardı sanki. Onu da göstereyim hemen size. dört beş M'de bir satış var. Bunları da alalım üzerimize. Bu şekilde devam edeceğiz. Yani hesabımızdaki olan app'leri de kullandık. seksen iki adet envanter genişletmesi de elimize geçti. Şöyle bakayım hemen. bir won elli dört M beş yüz yetmiş bir K'da satışımız var arkadaşlar. Şöyle tekli olanlar satılmamış ama ben yirmi yedilisini bir won'a atmıştım. O direkt gitmiş. Bunları bir üzerimize alalım. elli level olduğumuz için sandıklarımızı aldık. Bir tanesini açtım ben.
Çok güzel. Benim en sevdiğim sandık zaten elli level sandığı. Çırak sandıklar içerisinde. Ee, hemen şunları bir açalım. Bunları bir alalım. Arkadaşlar şu anda altı tane eldivenimiz var. kırk sekiz tane kötü ruh kovma var. Bu çok iyi. Şimdi kata geldim arkadaşlar. Çarı bıraktık bir odaya. dört kişiyiz. Hani her oda zaten üç kişi, dört kişi, beş kişi o civarlarda oluyor. Yapacak bir şey yok. Ondan dolayı koymak zorunda kaldım. üçüncü kata çıkaracaktım fakat hani orada birazcık daha slot bulabiliyorsun. Fakat orada da çok hile var. Yani oyuna kimse bakmıyor galiba. Ondan dolayı mecburen buraya bıraktık. Burada kasılsın yavaş yavaş. Birkaç saat dışarı çıkmıştım. Örümcek katına bıraktık. Tabii ki odalar çok kalabalık olduğu için yani biraz düşük bir level kasım olmuş. Çabukluk skillimizi on yedide master açmaya çalışıyoruz. Bakalım, umarım geçer. Geçerse çok iyi olur. Geçmedi. Neyse, bunu bir şekilde hallederiz. Oto avda kasılırken falan çabukluk çok işimize yarıyor. Hem hareket hızı veriyor hem de büyü hızı veriyor. Çok işimizi görüyor. Şimdi pazarda bir satışımız vardı. Bu arada bunu çıkarmayı unutmuşum. Biraz sonra çıkartayım onu. Ne varmış? bir won dört M diyebilirim yani. Bunu üzerimize aldık değerli dostlarım. Hala satılacak bir ton şey var. Bunlar da satılır. iki won doksan dört M'imiz var. Şimdi ben bir öncelikle bir money'li bir şey ayarlamak istiyorum. Arkadaşlar katta çarı kasarken birazcık sıkıntı yaşıyordum. Ateş eksikliğinden dolayı. Şöyle on beş ateşli bir tane bilezik var otuz iki buçuk M'den. Bunu alacağım. Ee, daha sonra satmak istersek kolayca satılabilecek bir item olduğu için sıkıntı yaşamayacağımızı düşünüyorum. Zaten bileziğimiz eksikti. Bu da güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Değerli arkadaşlar şöyle çarımızı altmış bir level yaptık. Aşağı indik. Biraz sonra şu çırak sandıklarını açacağım. Aynı zamanda şu görevden bakayım. Evet, altmış levellik görevde onaylanmış. Bunları da alacağız. Ayrıca Wesker kardeşim de sağ olsun abone de olmuş. Davet etmiştim kanalımıza. Beraber kasıldık. Bizi gruba aldık. Kastı doksan yedi level bir kardeşimiz. Çok teşekkür ediyorum. Şöyle bir arkadaşlık isteği de göndereyim. Sağ olsun, var olsun. Buradan da ona çok çok selamlarım olsun. Arkadaşlar olabildiğince envanteri düzenledim. Bu arada bir üçüncü envanteri de açmak gerekiyor artık. Biraz sonra ona da bir el atacağım inşallah. Şöyle hemen sandıklarımızı açalım. Aynı şeyler çıktı neredeyse. Birazcık kötü ruh kovma. Münzevi çıkmıyor muydu ya bunlardan? Beceri kitaplarını aldık. <laughs> Envanter çok kalabalık. Birazcık dağınık, kusura bakmayın. Şöyle bir de pet kitabı sandığı çıkmış. Bundan da yumurta çıktı. Örümcek yumurtası. Bunu da çöpe atalım. Arkadaşlar beceri kitaplarını pazara attım. yedi yedi yüz elliden attık. bir won elli üç M'de satış olmuş. Şöyle kalan envanter genişlemelerini kendi üzerime alacağım. Bunlara biz üçüncü envanterimizi açarsak çok çok daha işimizi görür. Ben bunları bir ayarlayayım geleyim. İki tane eksik kaldı. Onu da app'le alalım. Tamam, iki tane de böyle alalım. Çok az bir app'im kaldı. dokuz yüz app civarı bir şey. Arkadaşlar Kızıl'a geldik. Bir metin buldum. Belki tekte bir hırs eldiveni düşürürüz. Biraz metin kesmek istiyorum. Bundan dolayı hırs eldiveni çok işimizi görecektir. Ben bunun bir sonuna doğru geleyim. İnşallah kayda geçeceğim. Metnin sonuna geldik sonunda. Çok az kaldı. Hadi bakalım bir hırs eldiveni lütfen istiyorum. Çok önemli bu benim için. Evet, çok güzel. Hırs eldiveni direkt tekte verdi. Ruh taşımız var. Bunu da alalım. Bu da para ediyordur. Olmasa biz kullanırız. Ya kardeşim biz nasıl metin keseceğiz? Metin ikinin ruhuna aykırı bir şey ya. Arkadaşlar az önce şöyle metin taşı dedektörünü kullandım. Bu haritada şu anda metin taşı bulunmuyor. Neden? Etrafı görüyor musunuz bak.
Abi bu nasıl bir hilecilik? Metin iki yönetimi nasıl bakmıyor bunlara? Vallahi şoktayım ya. Hani tamam böyle yani oyun başı olur anlarım da ya on gün on iki gün geçti. Hala bir bir şey yapmıyorlar yani ben ne olacak bilmiyorum. Yönetim yani şu anda sınıfta kaldı diyebiliriz. Arkadaşlar ikinci şeytan metnini kesiyorum ve yine beceri kitabı hileciye düştü. Metin bulduğuma şükrediyorum tabii. Bu arada bir arkadaşımız bana mesaj attı. Grafikler biraz kötü gözüküyormuş. Ondan dolayı birkaç ayar yaptım ama yani her şeyi maksimumda kullanmama rağmen bazen sıkıntı olabiliyor sanırım. Sizin bir öneriniz varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir tane de ölüm metni bulduk arkadaşlar. Yani birkaç tane daha ben şeytan metni kesmiştim. Kırmızı kurt ruhu falan çıkmıştı. Bakalım bundan güzel bir şey atacak mı? Beceri kitabımız var her zamanki gibi. Kılıç çevirme satılmaz. Çok fazla hileci olduğu için balığa geldim arkadaşlar. Tekrardan ton balığımızı tuttuk. Serbest bırakıyoruz. Yine mutlu ayrıldı. Çok iyi. Bir saat boyunca yine bonusumuz var. Balık tutarken bir anda yapboz sandığı önüme düştü arkadaşlar. Meğerse balıkçılık etkinliği varmış. Hemen biz de katılalım. Saat şu an gece iki ama kaça kadar sürecek hiç bilmiyorum. Yani etkinlikler nerede yazıyor onu da bilmiyorum ama sabaha kadar sürer diye tahmin ediyorum. Ben tutabildiğimi tutacağım. Bakalım ne kadar tutacağız. Bakımdan hemen sonra oyuna girdim arkadaşlar. Gece biraz balık tutmuştum. Şu anda hepsi yan çarlarda. altı, yedi, sekiz tane falan küçük vardı yanlış değilsem. sekiz tane falan küçük vardı. Onun dışında on altı tane büyük, yani ne yapıyor? kırk sekiz artı altmış dört tane orta yüz otuz sekiz eder. Artı sekiz tane de küçük desek neydi? yüz kırk altı, yüz elli dört, yüz doksan dört açım eşittir yüz doksan dört açım. Nereden bakarsanız iki wonluk bir kar elde etmişiz. Aslında bir saat, bir buçuk saat falan takıldım. Yani bence güzel. İyi. bin dört yüz tane falan sandık toplamıştım. Onlardan da işte yüz doksan dört açım, e, balık aldık. Güzel olmuş. Değerli arkadaşlar, bir tane arkadaşımız money yansıtıyordu. Şöyle bir bona. Bu arada mesajlar geldi, kusura bakmayın. Bir de app kuponu almıştım. Ne yansıtmış? Money. Evet, evet, evet. Teşekkür ederim kardeşim. Sağ olasın, var olasın. Allah razı olsun. Örümcek zindanına geldim dostlarım. Birazcık burada çarlar kasılsın. Bir gruba katıldım. Şu anda beş kişiyiz. Bu şekilde otova bırakacağız. Biraz kasılacak. Ara ara göz atacağım ne olur ne olmaz diye. Ama kat yine kalabalık yani. Elimizden geleni yapacağız inşallah. Bakalım şu an altmış iki level olacağız. Şöyle de göstereyim. yüzde beş yüz beş miydi? beş yüz beşte X P'miz var. Yapı falan basmadım. Onu da ilerleyen seviyede basarız. Hani kendim elle kasarsam, gezersem yapı basarım onun dışında. Bu şekilde kasılmaya devam etsin. Bakalım kaç level olacağız. Çarı altmış dört level yaptık. Biraz aşağı indim arkadaşlar. altmış dört leveldeyiz. Ee, şimdi dün gece kastığımız balık sandıklarını pazara atacağım. Ayrıyeten birazcık da balık tutmuştum. Şöyle bir tane altın sudak var. üç tane yapı var. Ee, ızgara kadife var.
Zargana var. Aynı zamanda ne var? Hamsi falan var. Bunlar çok para etmiyor. Şu sazanla, ızgara sazanla ot sazan da kendim için aldım. Bunları kullanacağım. Ot avdayken falan kullanırım diye aldım. Bu şekilde bunları pazara atayım. Balık sandıkları şu anda çok ucuz. yedi yüz elli K'ya kadar düştü açımları. Ondan dolayı şu an saklayacağım. Bir iki gün sonra tekrardan satışa sunabiliriz. Belki yarın, belki gece koyarız pazara. Şimdi üzerimizde biraz küçük var. Bu küçükleri bir açalım. Belki bir tane kahramanlık madalyası çıkar. İşimizi görür. Arkadaşlar tam bir saattir kattayım. Çarı biraz gezerek kasayım dedim. Değerli dostlar, hiç kapatmayacağım. Sadece izleyin. Bütün odalar gördüğünüz gibi bomboş. Hepsi bomboş. Artık hileciler yarışmaya başladı. Onu fark ettiniz mi bilmiyorum ama oynayan çok kişi fark etmiştir. Yani iki tane hileci var. Hangisi daha çok slot kaçıracağım, daha çok çalacağım diye. Bir tanesi bu. Diğeri de bir tane ninja'ydı ya, altmış yedi level. Yani o kadar çok umursamıyoruz ki bak çekiyorum şimdi ben, tamam mı? Keseceğim bak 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 gelmeden gitti bak. Çok iyi oldu bak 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 baba geliyor baba. Üç tane varmış lan, bir tane de bu var. İnanılmaz güzel bir görsel yani. Ha? Bir görsel şölen bize veriyorlar. İnanılmaz yani. Değerli dostlar, açık serverlarda pek oynamayı istemiyordum. Sevmiyorum da zaten gördüğünüz gibi. Yani inanılmaz derece hileye oluyor. Ve yönetim de sanki hiç umursamıyor. Bir tane bak bir tane G M gelip bu server'a baksa dönüşüm niye? dört tane koy, her biri altı saat burada uğraşsın. Bir tane bile hile kalmaz. Bir tane bile. Tamam, adam hemen yenisini açıyor. Eyvallah. Uğraşamıyorlar. Ama gelip banla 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 kimin inadı daha çok böyle kazanırsa o götürecek. İnat edeceksiniz yani, yapacak bir şey yok. Bunlara bakar mısınız arkadaşlar? Oyun komple çöp oldu. Ben ee, iki video çektik. Bu ikinci videomuz. Fakat ben artık burada oynamayı istemiyorum. Yani oynamayacağım. Kesinlikle oynamayacağım. Burada oynayıp Ruby'ye aktaracaktım. Ruby'de çok güzel bir Lycan'ım var. Kusursuz Yakut'u var. Aynı zamanda biyoloğu bitik. doksan beş level. Boş bir hesabımız var. O hesabımızı doldurur oynarız. Çok çok daha iyi. Ee, yani bundan bu iki serilik bir video olmuş olacak. Bak çekiyorum. Daha yetişmedi bak. Bak bak geliyor bak. Bak geliyor. Bak geldi geçti. Lan geldi geçti bile.
Ya böyle bir şey yok ya. Çar kasılmıyor. Adam var yani bir haftadır iki haftadır burada. Ya bu kadarı da yani biraz ayıp oluyor ya. Hay, hileciler yüzsüzleşti. O kadar çok biliyorlar ki banlanmayacaklarını. Zaten giriş serbest. Yeni hesap kurarım, yenisine girerim. Sıkıntı yok falan filan. Hani yüzsüzleşti herkes. Yani burada çok güzel etkinlikler var. Gerçekten çok bayıldım. Çok güzel. Ama oynamayacağım arkadaşlar. Hani oynadıkça çünkü in, yani oynayan birçok kişiyi biliyorum. Sinir krizi geçirmek üzereler. O derece. Ve bu yedi yirmi dört böyle arkadaşlar. Yani ben şimdi burada nasıl kasılacağım? altmış beş level nasıl olacağım? yetmiş level nasıl olacağım? yetmiş beş olup sürgüne gideyim. Sürgün daha beterdir büyük ihtimal. Çünkü sürgünde oda çok. Adam bir başlayacak baştan sona böyle pat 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 kese kese bitirecek. Zaten sunucunun ilk zamanlarında Yasin vardı video çeken. Yasin videolarını izliyorum. Sunucu birincisi hileydi. Sunucu üçüncüsü de hileydi. Yasin de birinciliğe kasıyor. Böyle bir şey yok ya. Adam doksan yedi level, yüz level, yüz yirmi levele kadar kasabiliyor yani istediği kadar. Gidip Barator falan da keser. Toplayalım bakalım bir daha. Bakalım bir şey olacak mı? Yetişmedi bak. Şu an o slot kaçırdığı için, o hile var ya, slot kaçırdığı için şu an ne kadar üzülüyor biliyor musun? Bu rezalet serverda daha fazla oynamamayı tercih ettim. İki serilik bir video oldu. Büyük ihtimal bunu videonun sonunda göreceksiniz ama ben oynamayacağım artık. Ruby'ye geçeceğim. Üçüncü bölümde itibaren. Üçüncü videodan itibaren artık Ruby'de çok güzel bir tane Lycan'ımız var. Kusursuz Yakut'u var. Çok güzel etkinlikler yapacağız. Ee, onu da size göstereceğim. Üçüncü videoda görüşürüz. Ee, ben çünkü bir saattir buradayım. Adamlar var. Bir haftalardır burada yani neler çekiyorlar. Tahmin bile edemiyorum. Sıkıntı. Burada kastımız bonus falan da çekilişte birine aktarırız. Ee, yani burası olacak gibi değil. Olacak gibi değil. Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, eğer ki Ruby serisini, Charon serisini izlemek isterseniz şimdiden like atıp abone olursanız çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.